Değişik bir isim buldum. Kod puf puf. <laughs> Puf puf. Eti puf puf gibi bir şey. <laughs> Yani puf puf başka şekillerde de yorumlanabilir orada ama artık o da izleyicinin hayal gücüne kalsın diyorum biraz. Kod puf puf. Burada şeyleri anlatacağım. Yazılım kavramlarını. Çok yazılım kavramı var yani işte. Integer diye bir kelime var yani ben İngilizce biliyorum diye geçiniyorum işte yıllardır. Int. <laughs> Integer. İlk defa karşılaşıyorsun, tamam mı? Yazılımla uğraşırken diyorsun ne integer ne yani? <laughs> Number diye bir şey duymuşsun eskiden sayıyla alakalı İngilizce'de. Integer tam sayı demek. Tam sayı 0, 1, 2, 3, işte eksi 1, eksi 2. Bayağı da gidiyor böyle. Atıyorum 10 milyona kadar olan sayılar integer'la ifade ediliyor falan. Daha yükseği birazcık integer için bellekte ayrılan yere sığmıyor artık bellekte. Çünkü RAM dediğimiz şey içerisinde belli alanlara konuyor. Integer'dır, string'dir, bilmem nedir falan bunlar. Orada bir değişkeni işte integer olarak eğer sen tarif ettiysen diyorsun ki bu değişkene bellekte tam emin değilim ama 32 bitlik bir alan ver. 32 bitlik alan da yani işte her bir bit 0 veya 1 olabiliyor. Demek ki her biri 0 veyahut da 1 olabilen 32 tane alanın her bir farklı kombinasyonu, kombinasyon değil aslında permütasyon. Evet, farklı bir sayıya denk geliyor. Dolayısıyla 2 üzeri 32 tane farklı sayı alabiliyor orası. Yani 2 üzeri 31 tane pozitif, 2 üzeri 31 tane de negatif diyelim. Topladığın zaman 2 üzeri 32 tane farklı integer sayı orada tutabiliyorsun. Daha doğrusu yani orada işte elektrik varsa 0, pardon 1, elektrik yoksa 0 olarak nitelendiriyorsun oradaki şeyi. Her bir bitin değerini. İşte elektrik var, elektrik yok, elektrik var, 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 yok, yok falan. Yani 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1 falan gibi okuyorsun onu. Sonra diyorsun ki bunun tam sayılar kümesindeki karşılığı atıyorum işte 375 bin bilmem kaç olsun falan. Okey. <laughs> Lüzumsuzca uzattım. Şimdi integer, string. <laughs> String aslında text yani metin olarak bir şeyi tutmak. Karakter. Long diye bir tabir var. Long, long, uzun demek. Uzun integer yani. Integer atıyorum dedim ya 10 milyona kadar olan sayılar. Benim vereceğim sayı trilyon da olabilir diyorsan eğer integer kullanamazsın. Orada long diye başka bir değişken var. Onu kullanman gerekiyor mesela. Gibi yani İngilizce bilmiyorsan veyahut da İngilizce olarak doğrudan bunları nasıl yorumlanacağını bilmiyorsan birazcık işler sarpa sarabiliyor. Bizim burada şey yapacağımız şey Şey yapacağımız şey. Çok detaylı anlattım ya. <laughs> Şey yapacağımız şey. Burada tarif etmeye çalıştığım şey şu. Yani bu kavramları duyduğun zaman ne anlatılıyor bunlar? Bunu bilebilir, rahat anlayabil. Bu önemlidir çünkü yani belli bir alanın terminolojisine hakim olmaya çalıştığın zaman, örneğin sosyoloji sözlüğü okuduğun zaman aslında sosyolojiyi epey anlamış sayılabilirsin. Yani çünkü sosyolojide öyle bir ifade vardır ki, kelime vardır ki sen yıllarca sosyoloji okursun, sosyolojinin bilimi üzerine birazcık kafa yorarsın arkadaşlarınla, sosyoloji üzerine konuşursun veyahut da gazeteleri falan okursun. Orada bir <laughs> kavram vardır. O kavram hiçbir zaman öğrenme ihtiyacı duymamışsındır. Çok doğrudan sürekli o şey olmuştur, kullanıla gelmiştir ve bir noktada da çıkıp aga biz bu <laughs> kelimeyi kullanıyoruz da bu tam olarak <laughs> ne ifade ediyor ya demediğin için aslında hani böyle derinlikte olabilecek bir noktasının o derinliğini her zaman böyle yüzeysel olarak atlayıp geçmişsin. Çünkü bilmediğin kelimelerde, bilmediği kelimelerde insan böyle bir atlama eğilimi oluyor. Tamam, o kelimeyi eğer orada şeyle değiştirsem mesela, <laughs> şey kelimesiyle değiştirsem veyahut da atlasam, o kelime olmasa bu cümle ne ifade edecekti acaba? Ya evet, o cümle gene yaklaşık bir şey ifade edecekti yani. Orada o kelimenin gerçek anlamıyla o cümleyi duyduğun zaman ifade ettiği şey daha farklı oluyor. Daha derinlikli, daha anlamak işin hani büyük bir kısmı. Her neyse, burada hani benim tarif etmeye çalışacağım şeyler yazılıma dair temel kavramlar olacak. İşte bu integer, for loop'u veyahut da while gibi loop'lar. Hem bunların İngilizcelerin Türkçe karşılıklarını anlatacağım gibi, yani bu kavramların tam olarak karşılıklarını da anlatacağım. İkincisi hani benim sıklıkla çalışmak durumunda kaldım ve hani aslında bir yanıyla bilmiyorum maruz kaldığımdan dolayı keyif de aldım diyebilir miyim? Nesne yönelimli programlama paradigması var. Bu konuda birazcık böyle detay anlatmak istiyorum. Nesne nedir? Sınıf nedir? Ne bileyim, nesneyi kullanırken bunun kaliteli kullanımı, yani temiz kod kavramının ondan sonra temiz kod dendiği zaman bundan ne anlayabiliriz? Bunun detayları nedir? Liskov Substitution Principle diye bir şey geçiyor. <laughs> Saçma değil mi? Saçma. Yani duyduğun zaman bu saçma olmasın diye işte. <laughs> Yani maksadım bu. Bunların saçmalığını ortadan kaldırmaya çalışmak. İşte nesne yönelimli programlama. Şimdi web development yapıyorum aslında ben. Dolayısıyla hani bunun bir ön yüzü var. Ön ucu diyelim.
Arka ucu var. İşte veri tabanı kısmı var. DevOps denen işte belki bu sistemin, bu yapının çalıştırılabilmesi için belli bir yerde çalıştırılması için kullanılan çeşitli işte yazılım teknoloji vesaire falan var. Böyle genişletelim konuyu diye düşünüyorum. Yani ne bileyim test var mesela. Test için kullanılan bir takım terimler var. Testin bir jargonu var. Siber güvenliğin jargonu var. Yani bazılarına uzağım evet. Yani siber güvenlik konusunda mesela uzağım ben veya her ne kadar yaptığım işler teste gidiyor ve testçi arkadaşlarımla bir takım diyaloglar kuruyor olsak da yani oranın kendine özgü bir takım terminolojisi ve kavram kümesi de olduğundan dolayı o kavram kümesini de üzerinden geçmek güzel olur diye düşünüyorum. Algoritmaların belki üzerinden geçeriz ama temel olarak hani terminoloji ve kavram, jargonların burada hani açıklamasını yapmak gibi bir planım olsa da bunun dışında özellikle yazılım sektörü çerçevesinde yazılım sektörünün farklı pozisyonlarında da örneğin işte Product Manager veyahut da Project Manager, CTO, atıyorum işte Test, DevOps, UI UX Design falan. Ya bunların aslında hem görev tanımlarını hem bunların böyle ne yapıyorlar, ne gibi kavramlarla mücadele ediyorlar, ortaya koymaya çalıştıkları nihai ürünün aslında yapmaya çalışılan işin içerisindeki katma değer sağladığı şey ne? Aslında işin hangi noktada kaliteli olması gibi bir şey sonuç sağlıyor <laughs> falan. Gene cümleler şeyler gibi oldu ya. Böyle cam bloğun üzerine bir bilye bırakmışsın gibi dağılmaya başladı. O yüzden ya bu birkaç gündür ben sigara bırakıyorum. <laughs> Ayıptır söylemesi. Sigara içmeyi bırakmak da insanı böyle yarım akıllı yapıyor. Ama şey durumu söz konusu yani sigara. Ben ara ara sigara <laughs> içmeyi bırakır sonra geri başlarım. Sigara içmeyi bırakmak benim için ayrı bir hobiye dönüştü gibi bir durum söz konusu oldu. Çünkü çok keyif alıyorum sigarayı bırakmaktan. Özellikle son 1-2 bırakışımda şu anda dahil bunu hissediyorum. Sigarayı bırakırken çünkü sigara istemiyorum. Evet yani sigara bırakma sürecinde sigara istiyorum, sürekli etrafımda her şeyi işte sigara paketi olarak <laughs> görüyorum falan gibisinden bir yaklaşım olmuyor bende. Yani o duyguya en azından bir süredir girmiyorum. Şu an yaşadığım şey şu. Sigarayı bırakıyorum ve kafam bulanık. <laughs> Ne bileyim sanki bir takım kimyasalların etkisi altındaymışım gibi de hissediyorum. Hatta geçen böyle bir video mu gönderdim, bir şey mi konuştuk kız arkadaşımla. Dedi sen bir şey mi içtin ya? <laughs> Dedim yok içmedim. Hatta yani özellikle içmememden kaynaklı olarak bu şekildeyim. Öyle. <laughs> Ne diyorduk? Geri döndüm. Bir de burnum tıkalı şu an. Her yer polen muhtemelen ondan. Yazılım diyorduk. <laughs> Yazılım kavramları. Kod puf puf.
Böyle şeyler anlatacağım işte. Yazılımın temel kavramları, nesne yönelimli programlamanın temel kavramları, temiz kod hikayesi, yani buna neden ihtiyacımız var, ne gibi bir artı değer sağlıyor yaptığımız işe. Sonra web development'ın işte çeşitli aşamaları. Ben web developer olduğum için yani tabii hani bu konuyu önceliklendiriyorum. Yoksa başka örneğin iOS developer veya Android developer ya mobile development veya bunun dışında işte gömülü sistem mühendislikleri. Ya bunlar da tatlı hikayeler ya, hani aslında şeyi adımı nereden atarsan o tarafa doğru ilerleyebilirsin. Birazcık merakla, biraz ilgiyle, biraz da şans eseri işte hayat seni ne tarafa doğru birazcık püskürttüyse o tarafa doğru ilerlediğin bir senaryo yaşıyorsun ya yani. Burada web tarafına sanıyorum ki diğer yönlere akandan daha debili bir ırmak akıyor. Ben de o tarafa sürüklendim ister istemez. Ama diğer konuları da bir anlatırım ya da <laughs> çünkü hani bunları çalışmak da keyifli. Her ne kadar şöyle burada anlatabilmek için çok derinlemesine çalışma gerek olmasa da hani security kavramları veya test kavramları, ya bir insan hepsinde uzman olamaz. Ben de uzman olamam hepsinde. Hepsinde uzman olmak istemiyorum da. Ama kavramlarını bilmek güzel. O kavramların birbirleriyle ilişkisi anlamak. Veri yapıları mesela. Yani veri yapılarını bilmeden kod yazarsın ama veri yapılarını anladığın zaman, mantığını anladığın zaman işte örneğin RAM üzerinde bu farklı veri yapıları, farklı veri tiplerinin nasıl bir alan kapladığına, ardışıklıkla mı yoksa hani birbirlerinden farklı mı, birbirlerini işaret edecek şekilde mi tutuyorlar bunlar, her neyse. Orada çeşitli mantıkları anladığın zaman ya iş hem ya bulmaca çözmeye çok benzetiyorum ben yazılımı. Yazılımı büyük oranda bana kalırsa bulmaca çözmeye benziyor. Ama şey bulmaca böyle gizem, ipuçları, oradan bir şey alıyorsun. Tamam bunu şuraya koyayım. O zaman oluşan şöyle bir şey var. Ya <laughs> şu an çok benzemedi gibi oldu da. Bir miktar benziyor. Başka şeylere de benziyor. Bir şey inşa etme olayı da var. RPG mi denir? Role playing games. Biraz böyle hani yabancı bir evren yaratmak ve o evrende karakterler yaratmak, onlara bir şeyler oynatmak falan. Öyle gibi de bir şey. Çok keyifli bir şey <laughs> aslında yazılım. Ama bazı kısımlarda cidden leş. Bazı şeyleri de hiç bilmek istemiyor insan. Ama ne kadar bilmek istemediğin şeyleri öğrenirsen diğer yapabiliyor olduğun şeyleri kullanmanın açısından veyahut da ne bileyim bu işten keyif almak açısından o kadar fazla Şeyin açılıyor. Neyin? Hareket kabiliyetin artıyor. <laughs> Dolayısıyla Joseph Campbell da diyor ya, girmeye korktuğun mağara, aradığın şey girmeye korktuğun mağaranın içerisindedir diye. Girmeye korktuğun mağarada aradığın şeyi bulacaksın. Balinanın karnına girerken <laughs> evet, elimizde birer şey olarak Şam'dan birer gaz lambası olarak işte bu yazılım kavramlarını götürdüğümüzde geri çıkış yolunu bulabilmemiz daha kolay olur. Müthiş, evet. Aynen, aynen devam bu tarz <laughs> saçma sapan benzetmelere. Her neyse yani benzetme olsa da olmasa da anladınız. Öptüm çok, görüşürüz, hadi bay bay.